Şimdi geldik kitap sil. İlk önce bunu yapacaktık. En alta hemen şey e, güncellemeyi atabiliriz birazdan. Veritabanı içerisinden seç içerisinden tabloda seçili olan kitap bilgisini silen fonksiyon. Kitap gibi kod oldu yani gerçekten. Benim içime sindi yani. Burada yine mesela e, Veritabanı içerisine yeni kitap bilgisi ekleyen, ekleyen fonksiyon diyelim. Yani atıyorum bir yerde bir e, sunum projesi yapacaksınız ya da bir yere e, bu kodu vereceksiniz. Okul için falan bir kodlama yapıyorsanız bu tip e, bir kodlama verdiğinizde alacağınız puan da daha iyi olur. Yani aslında zaten eğer yazılım okursanız, mesela bilişim mühendisliği okursanız benim gibi, e, bunun için sırf bir ders alırsınız. Sırf bu kod yapısını güzel yapmak için dersler var. Çok sıkıcıdır, teorik e, konularla dolu ama hani belki o ders içerisinde sevdiğim ve mantıklı bulduğum tek konu buydu. E, kod yapısının ne kadar güzel olması gerektiği. E, ne bu? Kitap ekle arayüzünü açılmasını sağlayan fonksiyon. Hani bazı insanlara belki gereksiz gelecek ama hani topluca bir programlama yaptığınız zaman bir başka arkadaşınıza kodu verdiğiniz anda o size çok minnettar kalacaktır yani bunu gördüğü zaman. Neyse, bunları tabii sonra düzenleriz. E, kitap sil diyeceğiz. Şimdi buradan kitabı sileceğiz. Şimdi kitabı silmek için öncelikle main tabloda, yani hep dem diyorum ya, e, kullanıcının nasıl davrandığını bilemeyiz. Yani kullanıcı şunu da yapabilir. Şuraya da tıklayabilir. Ben kitabı sile basar. Şuraya tıklar, oraya tıklar. Hani I D'ye tıklayın diye insanları şartlandıramazsınız. Yapmayacaklardır çünkü.
Emin olun yapmayacaklardır. Hani tam tersini yapacaklardır. En iyi ihtimalle. Şimdi bizim burada e, seçili olan makroyu bulmamız lazım. E, makroyu diyorum. Seçili olan veriyi. Veriyi bulmamız lazım. Bunun için diyeceğiz ki burada bir seçim yapıldı. Git bu seçimin en başına. Yani I D. Çünkü bizim değişmeyen şeyimiz I D'miz. Bu yüzden e, öncelikle I D'yi bulmamız lazım. Diyeceğiz ki tıkladığımız yeri bul öncelikle. Yani neredeyiz? Bunun için index diyorum. U I içerisinde e, tablo içerik diyorum. Git şu anki indeksi bul. Yani direkt o satırın tamamını kapsayacak. Bunun içinde bir veri olacak. Veri. E, bu verimizde U I nokta tablo içerik diyeceğiz. Tablo içeriğin modelini çıkar diyelim. Model, evet. Model içerisindeki indeksi bul diyeceğiz. Burada da e, yukarıda bulduğumuz index nokta row, git bunu çağır diyeceğiz. Buradan da sıfırıncı en baştaki veriyi al diyeceğiz. Bu da bize e, şöyle bir şey döndürecek. I D'yi döndürecek. I D eşittir U I nokta e, tablo içerik nokta modele çıkar diyeceğiz. Bu modelin içinde datayı çıkar, yani veriyi getir. Hangi veriyi istiyoruz? Yukarıda bulduğumuz I D'mizi bulmuş oluyoruz. Tekrardan söyleyelim. Ne yaptık? Gittim tabloyu çağırdım. Dedim ki tablonda şu an tıklanılan indeksi bul. Böylelikle bütün e, satırı bulmuş oldum. Git bunun modelini çıkar. Modelinde e, modelini çıkar dediğim şey de mesela bunları sütunlarına ayıracak. Git bu satır içerisinde ilk elemanı bul. Bu da bizim I D'miz olacak. Sonra dedim ki bu modelin içindeki veriyi, yani yukarıda seçtiğim I D'nin verisini, yani kısacası eğer integer ise integer olarak ben bunu geri döndürecek. Ee, yani I D olarak integer mecburen. Ama mesela orada bir string olmuş olsaydı, mesela ben bunu bir yapsaydım bu sefer ne olacaktı? Bana neyi döndürecekti? Birazdan bunları kullanacağımız için e, şimdiden anlatıyorum. E, bu sefer bana yazar adını döndürecek.
Ee, evet. Dedim ki bunu bul dedim. I D'yi bul. Şimdi ne diyebiliriz? Veri tabanından silme şey fonksiyonu oluşturmuştum. Tablo bilgileri sil. Where I D. Evet. Buraya da direkt fonksiyona göndereceğim. O zaman veri tabanı içerisinden e, tablo bilgileri sil diyeceğim ve I D'yi atacağım. Evet. Bir de tabloyu güncelleyelim tabii ki. Tabloyu sildikten sonra güncellemesini yapsın. Gelelim bunu yine butona aktaralım. U i nokta buton e, kitap sil close değil clicked nokta connect um, neydi? Sil yazdım. Kitap sil. Evet. Bunu da bağlamış olduk. Güzel. Düzenleme fonksiyonu kaldı. Bir de arama. Şimdi arama işi şöyle olacak. Veri tabanı içerisinde olan e, kitabı arar. Bu biraz saçma oldu aslında. Niye saçma oldu diyeceksiniz. Tamam, bu fonksiyonu oluşturacağız ama hani ismi yazalım, ona göre tabloyu oluştursun. Evet, sadece tabloda o çıksın gibisinden bir şeyler yapılabilir. Yani en mantıklı şu an o. Şu an bilmeye çalışalım. Kitap siliyorum. Hop gitti. Çok iyi ya. Evet. Hmm. Kitap düzenle, kitap sil. Yani iki tane işlemimiz kaldı. Önce kitap düzenleyi yapalım. Şimdi burada biz daha yeni e, bilgi çekmeyi bulduk. Tamam, artık bilgileri bulabiliyoruz. O zaman bu bilgileri git e, şeye aktar diyebiliriz. Ya veri tabanından çekebiliriz direkt. Şöyle bir şey. I D'yi biliyoruz. Bunu buradan kopyalarım. E, veri tabanı içerisinden tabloda seçili olan kitap bilgisini düzenleyen fonksiyon. Ya mantığı illa bu şekilde olmak zorunda diye bir şey yok. Ee, tamamen biraz zevk meselesi. Ee, burada daha yeni bir select fonksiyonu yapmıştık. Onu da alayım. Ee, buraya atalım. Şimdi burada ne diyeceğiz biliyor musunuz? Git buradan select from kitaplar I D'yi silelim.
Ve buraya diyeceğiz ki e, where I D eşittir I D diyelim. Başına bir F atalım ki buradaki artık okunsun. Yani tıkladığımız yerden tabloya tıklayacağım. Ondan sonra butonu çalıştıracağım ve o sütundaki e, bilgileri git şeye aktarsın diyeceğiz. Hmm. Bu tablo içeriğini aktarsın. Şimdi bana bunu geri döndürmesi lazım tabii. Ee, bunun için şöyle bir dönüm yapabiliriz. Ee, bunu for ile döndürebiliriz. For ile döndürmek mantıklı olur mu? Olur ya, niye olmasın? Deneyelim. Ee, for hmm, içerik in, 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 in imleç. Yani git imlecin gösterdiği bütün içerikleri tek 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 bana tara diyeceğim. Ee, diyeceğim ki kitap adı eşittir ee, içerik sıfır olacak burada. Ondan sonra sayfa sayısı eşittir içerik e, bir olacak. Daha sonrasında yazar adı eşittir içerik iki olacak. Ee, kategori, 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 kategori eşittir içerik üç olacak. Raf eşittir içerik dört olacak. Evet. Bunları bulmuş oluyor. Ee, şimdi gideceğiz. Bu içerikleri butona bastığımız zaman diğer tarafa aktarmasını sağlayacağız. I D'miz belli zaten. I D'yi bulduk. I D'yi de aktarabiliriz. Ee, ya kitap ekle değil, kitap adı. Aslında şuraya bir I D bölmesi de atmış olsaydık iyi olurdu. Ama I D değişmeyecek zaten. Yani I D değişmeyeceği için sorun değil. Evet. Şimdi bu bilgileri git yazdır diyelim. Nasıl olacak? U I, e, U I kaçtı orası? Kitap düzeni U I iki idi. U I iki nokta e, hop, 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 hop.
Line kitap adı set text diyeceğiz. Kitap adı. U i iki nokta line sayfa sayısı set text sayfa sayısı olacak. U i iki nokta line yazar adı set text diyeceğiz. Yazar adı olacak. U i iki nokta line raf set text um, raf olacak. Şimdi kategoride iş biraz değişiyor. U iki çünkü burası bir combo box. Combo kategori. Set current index olabilir. Kategori. Deneyelim. Çalıştır diyorum. Tıkladım. Yap düzenle dedim. Ee, olmadı tabii çünkü ne yapmadık? Fonksiyona bağlamadık. Fonksiyonu bir bağlayalım. Hmm. Fonksiyonu oraya bağlamayacağız. Kitap düzenleye bastığı zaman öncelikle show, ardından da şuradaki kitap düzenleyi çalıştırsın. Hmm, kitap düzenle içeriğini doldur gibisinden bir şeyler yapmış olduk aslında. Olsun. Tıkladım. Kitap düzenle dedim. Hata verdi. Nerede? Set text. Set, sayfa sayısını um, integer var dedi. O zaman değil, string oldu. Çevrim yap dedik. Bir daha çalıştır. Kitap düzenle dedim. Set current index kategoride mi? Ha. Um, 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 um. Burada ne olabilir? Şöyle bir gezinelim. Set item text. Show Text find text olabilir. Şöyle bir deneyelim. Şu an rastgele denemesini yapıyorum. Yap düzenle. Yaptık. Evet. Şimdi düzenle butonunu şöyle düzenleyeceğiz ki bunların hepsini düzenle dememiz gerekiyor tabii. Evet. Şurada bir yerde bir I D ataması yapsaydık bunları bir de okuttururduk. Buraya bir I D ataması yapmamız lazım. Ondan sonra çünkü bu ikinci bir buton şekline gelecek. Evet, çıkış. Evet. Şimdi bunların içeriğini diğer butona atmamız lazım. Bunu kestim şuradan. Şunu şuraya atalım. Bunun hepsini bir tık uzatacağız. Niye? Try diyeceğim. Çünkü eğer bir seçim yapmazsa hata vermesini istiyorum. Except um, o zaman hata versin ya da işlem hiç yapmasın. Bunu yapamıyorsa işlem yapmasın. Yani seçim yoksa işlem yapmasın. Ee, sebebi aslında oraya bir e, şey gelmiş olsaydı iyi olurdu. Şöyle bir şey yapabiliriz. Oraya seçim yapmadığı zaman evet, bunu oraya kopyalayabilirim. Ee, kopyalayalım. Bunu kopyalayalım. Aynen. Except buraya şöyle bir şey gelsin. Soru gelsin. Ee, hata desin. Lütfen tablo içerisinden bir kitap seçiniz. Qbox yes yok bu sefer. Qbox nokta şöyle yapmıştık. OK desek. OK.
Ne yapacak? Bir şey yapmayacak. Bunu kapat diyeceğiz. Um, main window nokta show desin. Acaba çalışır mı? Lütfen tablo içerisinden bir kitap seçiniz. Güzel. E, hatayı verdi. Butona bastığımız zaman ama onu da gösterdi. Main window show. O zaman diğerini kapatsın. Olsun bitsin. Main window iki nokta close. Daha deneyelim. OK dediğim zaman aynen kapanmış oldu. Yes. Böylelikle de düzenlemiş olduk. Yani eğer bir e, hatalı giriş varsa onu da kapatmış olduk. Evet. Videoya burada bir ara verelim. Sıradaki videoda da devam ederiz.